Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yeni ve bir o kadar da renkli bir video ile karşınızdayım. Renkli diyorum çünkü çok güzel bir yere geldim. Bir çiçek bahçesine. Aslında çiçek bahçesi denmez. Daha büyük bir şey. Yaklaşık Melbourne merkeze 1,5 saat uzaklıkta. İnanılmaz derecede değişik değişik çiçekler var. Çok güzel renkler var. Mutlaka bunları görmenizi istiyorum. Çok seveceksiniz. Videonun konusuna gelirsek bana bu konuyla ilgili çok soru soruldu. Aslında bu sorulardan derlediğim iki tane konu var. Daha doğrusu iki tane soruya cevap vereceğim. Birinci sorumuz, neden yurt dışına çıkma kararı aldım? İkincisi, burası neden Avustralya oldu? Bunların üzerine konuşacağız. Ama konuya geçmeden önce öncelikle bir siz güzel bir renkleri görün, bir videoları izleyin. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Neden yurt dışına çıkma kararı aldım? 2016 yılında arkadaşımla Avrupa'ya 20 günlük bir geziye gittik. 4-5 ülke gezdik, bütçemiz el verdiği kadarıyla. Oradaki hayatı görünce bana bir çekicilik verdi yani. Böyle yurt dışında yaşama isteği uyandırdı bende. Oradan başladı aslında. Daha sonra yurt dışından döndükten hemen sonra İstanbul'da büyük bir televizyon kanalında stajım vardı. Stajımı tamamladım orada. Staj süresinde her zaman böyle televizyonda gördüğüm insanlarla birebir tanışma, onlarla sohbet etme fırsatı yakaladım. Yani adamlar bu işe ömürlerini vermişler. 20 yıl, 30 yıl çalışıp ancak öyle bir kanala girebilmişler. Böyle onların bir arka tarafını gördüm yani, anlatabildim mi? İşin mutfağı diyeyim size. Baktım ki yıllarını vermiş insanlar orada geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Dedim ki hani ben bu kanalda belki hiçbir zaman çalışamayacağım. Hani daha da alt alt seviyelerde, alt seviyedeki kanallarda çalışacağım ya da gazetelerde çalışacağım. O zaman ben daha çok geçim sıkıntısı çekeceğim. Hani ben kendi kendime düşündüm ya, ben o kadar okul okuyacağım, o kadar kendimi geliştireceğim, işi öğreneceğim. Tamam işimi seviyorum, yapmayı da çok istedim. Ama geçim sıkıntısı da çekmek istemiyorum. Yapıyorsam emeğimin karşılığı neyse onu almak istiyorum. Öyle düşünüyordum ben.
Baktım ki o kanaldaki insanlar bile geçim sıkıntısı yaşıyor. Hani 3-5 kuruş zam istiyorlar. Dedim ben bu işi yapamam. Hani öyle bir karar aldım yani yapmayacağım dedim ben bu işi. Daha yurt dışına çıktığım için orayı da gördüğüm için benim mutlaka okuldan sonra yurt dışına çıkmam lazım dedim kendi kendime ve araştırmalarıma o zamanlardan başladım. Bir diğer neden ise mutlu olmak. Yani yaşadığın yer ile, yaptığın iş ile, birlikte olduğun kişiyle mutlu olmak. Bunların düşüncesi birazcık beni buralara getirdi. Yani ben istemiyordum yani gelecekte geçim sıkıntısı çekmek. İşte faturaları ödeyemiyorsun, şunu ödeyemiyorsun, geçim sıkıntısı çekiyorsun, istediğini yapamıyorsun, tatile gidemiyorsun falan. Ben bunların olmasını istemedim yani. Hani kaybedecek bir şeyim yoktu. En kötü gider geri dönerim demiştim. Dünyanın sonu değil. Biraz da bunları düşünerek yurt dışına çıktım. Yurt dışına çıkma nedenlerim bu şekildeydi. Şimdi gelelim neden Avustralya? Aslında biz bu yola 3 kişi çıktık. İrlanda'ya dilokulu başvurusunda yaptık. Başvuru ücretimizi de yatırdık. Daha sonra bir tane arkadaşım maddiyatın altından kalkamayacağını düşünerek vazgeçti okuldan. 2 kişi kaldık. Ben de Dublin'e giden bir arkadaşla irtibata geçtim. Ondan bilgi aldım. Hani orada yaşıyor, birebir o bana yardımcı olur diye düşündüm. Kiralardan bahsetti. Çok yüksek olduğunu söyledi. İş bulma imkanının çok az olduğunu söyledi. Öğrencilere zaten çalışma izni vermiyorlarmış. Bunlardan bahsedince bende bir soğuma oluştu. Tam bu konunun üzerine Türkiye Interrail sayfasında bir tane arkadaş post açmış. 2 hafta sonra Melbourne'a gidiyorum. Avustralya'nın Melbourne şehrine dil okuluna. İşte tavsiyeleriniz varsa ya da orada yaşayan birileri varsa irtibata geçerse iyi olur diye. Ben de bu arkadaşa mesaj attım. O zamanlar daha gitmemişti, Türkiye'deydi. Telefon numarasını falan verdi, görüştük. Bana Melbourne'dan bahsetti. Ben Melbourne'ı bilmiyorum. Avustralya ile ilgili tek bildiğim şey Bir kanguruları, bir de Sydney'in başkent olduğunu. Aslında Sydney başkenti değilmiş. Yani en büyük şehriymiş. Ben öyle biliyordum. Daha sonra Melbourne'ı biraz araştırınca baktım ki arkadaş da söyledi zaten. Melbourne İzmir'e benziyor. Sydney de İstanbul'a benziyor diye. Ben de Melbourne'a gitmeye karar verdim. Çalışma izni veriyorlarmış, iş imkanları iyiymiş, işte kiralar falan, hani bir öğrenci kendini geçindirebiliyormuş, okul parasını falan toplayabiliyormuş diye. Böyle olumlu konuşunca ben de danışmanımla irtibata geçtim. O arkadaşın söylediği her şeyi teyit ettirdim danışmana. Gerçekten böyle böyle mi diye. Yani %90'ı onayladı, evet böyle diye, çalışma izni veriyorlar diye. Bizim de daha sonra Avustralya maceramız başladı. Şimdi soracaksınız diğer arkadaşlar oldu diye. O arkadaşın mülakatında bir sıkıntı çıktı. O yüzden vizesi onaylanmadı. Yani tam olarak nedeni o mu bilmiyoruz ama neticede vizesi çıkmadı. Aslında onun şartları benimkinden çok çok daha iyiydi. Yani onun %100 alabileceğini yani öyle tahmin ediyorduk ikimiz de. Ama sanırım mülakattan ötürü vizesi olumsuz sonuçlandı onun. Benim de yani böyle bir biz kendimizi beraber gideceğiz diye hazırladık her şeye. O şekilde ayarladık kendimizi. Şimdi ona çıkmayıp sadece bana çıkınca ben de birazcık korktum açıkçası. Yani şimdi gideceğim tek başıma falan ne olacak gibisinden. Daha sonra hani o kadar emek verdik. Okula para yatırdım. Vize parasını ödemişim. Yani bir sürü masraf yapmışım. Şimdi gitmem, vize de çıkmış. Gitmemek de olmaz. Videonun başında söylediğim gibi en fazla gider geri dönerim dedim kendi kendime. O şekilde atladık geldik. Yani 3 yıldır buradayım. Bir sıkıntı yaşamadım. Çok şükür, yani yaşadık da o kadar dönecek kadar değil. Uzun yıllar da burada kalmayı planlıyorum. Bakalım, her şeyde bir kısmet var. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ya da herhangi bir sorunuz varsa yorumlara mutlaka bırakın. Instagram sayfamdan takip etmek istiyorsanız hemen alt tarafta Instagram adresim de var. Oradan takip edebilirsiniz. Avustralya ile ilgili güncel hikayeler paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.